Nur-u Cevşen'im. Ya Rab, sen her bir şeyden görünebilen o vahid-i ehad'sın. Sen vahdet perdesinden lütfeden o kerim-i mutlaksın. Kesretteki vahdette gizlenen o Settar-ı Rahman'sın. Sen her bir şeye vahdet sikkesini basan ezel ve ebed sultanı Allah'ımsın. Sen ilahi aşkın menbaı olan aşıklara hoş bir sedasın. Hazreti Musa'dan Firavun'a sus diyen o kelamullah'sın. Sen sofra-i ilahiden nazil olmuş Rezzak-ı Mutlak'sın. Ya Rab, sen alemi kebirden gelen ümmeti Muhammed'e Kur'an'sın. Sen tüm melekût alemine Feyyaz-ı Müteal'sın. Sen Hazreti Adem'den günümüze gelen Hafız-ı Hakikisin. Sen faniden müşahede edilen o daimi bakisin. Sen hayvan ve nebatattan seyredilen o Sani Hakim'in Rabbi Rahimisin. Sen cemadattan bilinen zerrelerdeki tek ve bir olan o Kul huvallahu ehad'sın. Sen tabakat-ı beşerin aczindeki Allahu Samed'sin. Sen tüm dualara icabet eden hem lem yelid hem de velem yuledsin. Her şeyin kaderini yazan velem yekün lehu küfüven ehad'sın. Sen aşıkların bile aşık olduğu o mahbubu hakikisin. Aşık ile maşuğun yazdığı ilahi bir aşk beytisin. Rububiyetiyle terbiye eden o faili muhtarsın. Vedud ismi şerifinle asr-ı saadette Habibi Kibriyasın. Sen su gibi aziz ol diyen o nuru sudaki aşksın. Sen cemili mutlak ile her güzellikteki aşkı hüdasın. Cemali sübhan ile her ruhtaki o sırrı hüdasın. Alemi İslam'a fazlı kereminle nuru dilarasın. Sen nuru ziya ismi şerifinle o nurul hüdasın.
Cemali celalinle Kerbela'daki aşkı hayalsin. Risale-i Nur'unla meşhur olan Nur-u Ahsen'sin. Hamdü senalar ile ümmeti Muhammed'e Mustafa'sın. Sen Ali-yül Mürteza'nın aşkıyla Miracı Muhammed'e çıkaransın. Yazan Hazreti Aşk, dinleyen Hazreti Aşık, Niğde tipi kapalı ödül evi D on koğuşu. sekiz sekiz iki bin yirmi dört Perşembe sıfır üç sıfır dört. Ya Rab, ben sana aldandım. Ne olur sana aldanan bu garibini aldatmalarına izin verme. Eyvallah Nurum, eyvallah, eyvallah.